For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese tekrardan merhabalar. Luna Classic ile alakalı e, günlük analizimizi yapalım. Gerçi analiz yapacak bir şey yok artık. E, yani haberler de dura, durağanlaştı. Grafik de durağanlaştı. E, beklentisi olan insan sayısı da azaldı Luna Classic'te. Daha belki videolarımda söylemiştim. Bayağı bir düşüş olmuş. E, yani takipçi sayısı olsun, işte Twitter'daki hashtag araması olsun, ee, yani aktif insan sayısı olsun, bayağı bir azalmış. Ya dediğim gibi pusuya yatmışlar ya da millet artık e, umudunu kesti Luna Classic'ten. Artık bunun yorumunu siz yapın. Ben o zaman da sizlere uyarıyordum iki bin yirmi iki senesinde. İşte yüz milyon adet alan vardı, iki yüz milyon adet vardı, elli milyon adet alan vardı. Ben bunları özellikle uyardım. Ee, bu kadar yüklenmeyin diye. Hatırlıyorsunuzdur, eski videolar için görürsünüz. Bu kadar yüklenmeyin. Ee, ufak ufak alın. Kişi sayısı ne kadar çok olursa alım konusunda e, o kadar yavaş gider. Yani yatırımcı bolluğu, küçük yatırımcı bolluğu. Onlar sizin ellerinizdeki her şeyi görüyor ki biz de görebiliyoruz. Ee, aldığınız her şey cüzdanlarda belli oluyor. Sadece isimsiz şekilde gözüküyor. Ben o zaman da çok uyarmıştım e, sizleri, hatta bazı arkadaşları. Yüklendikçe yüklendiler onlar da. Muhtemelen zaten onlar yok. Ee, birkaç arkadaş dikkatimi çekiyordu. Onlara bakayım dedim ben Twitter'da ve YouTube'da. Göremedim. Herhalde e, büyük e, adetler alanlar elenmiş diye düşünüyorum. Bilemiyorum artık ya, ben böyle gördüm. Ama bir de dayanma gücü olmayan, yani kıt kanaat alıp e, borç dönemi gelenler, e, işte geliri fazla olmayanlar falan, onlar bozdurmuşlardır muhtemelen. E, bu bir yatırım işi arkadaşlar. Alacaksanız bekleyeceksiniz. Yani hisse senetlerinde de böyle, Amerikan hisse senetlerini baz alayım mesela ben size. üç beş sene önce alan adam, on sene önce alan adam şu an belki de bine katladı. Abartısız diyorum ben size. Belki bine katladı, iki bine katladı. Yani öyle e, enstrümanlar da gitti ki orada. Yani kriptoda da böyle olacaktır. Yani varlık fiyatları sürekli şişiyor. Şişiyor derken yükseliyor. Yani dipten hangisini yakalarsanız projesi olan, gelecek vaat eden e, coin, enstrüman, hisse vesaire, ya mutlaka ederini bulur. E, ben daha önceki videolarımda da bunu anlatmaya çalışıyorum. E, dünyada varlık fiyatları sürekli bir yukarı gitmeye eğilimlidir. Yani çok büyük bir kriz olacak ki düşsün. Yani çok büyük bir kriz ne olacak? Mesela iki bin sekiz Lehman kredisi, e, krizi gibi, hani konut sektörü çöktü ya. Gerçi bize de konut sektörü çökecek gibi geliyor benim ama inşallah öyle bir şey olmaz. E, çok, çok büyük bir balon var bizde çünkü geriye dönemeyen krediler, Arzın bolluğu, satışların azalışı ve de sığınmacılarda giderse zaten bizde ko-, e, gül gibi bir konut kredisi, e, söylemedim. Konut e, balonu ve patlaması kucağımıza bırakılacak gibi bana geliyor. Umarım öyle olmaz ama durum gitgide onu gösteriyor. Yani kredilerin ileriki aşamada düşürülmesi dahi fayda etmeyecek gibime geliyor emlak piyasasında. Emlakçılar daha iyi bilir. Ama benim e, geçmişteki gözlemlerim vesaire falan, ee, özellikle iki bin sekiz Lehman kriziyle de benzerliklerini gördükçe e, yani tırsmıyor değilim. Yalan yok yani. Her neyse. E, Luna Classic'e gelecek olursak e, şimdi yarın Chris Amani idi galiba bu şeyin adı, C E O'nun adı. Bu adam yarın e, tekrardan bir MySpace ortamında, yani internet üzerinden e, bazı konuları açıklama getirecek. Yani ne demişti bu Chris Amani? İşte T F L, Terraform Labs kapatılıyor. Artık öldü demişti. Terraform Labs'ı kapatacaklar. E, elindeki coinleri yakacaklar. Yakmaktan öte aslında anahtarlarını e, yok edecekler. E, yani sirkülasyondan kaldırılacak. E, ve de e, Luna Classic ve U S T C topluluğa devredilecek. Yani şu anki yazılımcılara devredilecek. E, Terraform Labs ölmüştür gibi ifadelerde bulunmuştu. Şimdi cüzdanındaki yakacağı e, U S T C ve Luna Classic oranlarını bilmiyoruz. Çünkü gizli cüzdanlar çıkmıştı bunlarda. İşte atıyorum on milyon gözüküyordu adeti cüzdanda. Halbuki arkada bir milyar adet varmış gibi düşünün. E, onlar bir kere yakılacak S E C ile anlaşmaları gereği. E, zaten dört yüz milyon adet U S T C anahtarları iptal edildi. Onlar artık sirkülasyona daha giremeyecekler. Bitti onların işi. E, fakat şimdi bu Terraform Labs lağvedileceği için, dağıtılacağı için e, onların cüzdanında ne kadar e, kripto var o çok önemli. Umarım trilyon adettir ki o yoktur o kadar da. İşte yarın Chris Amani'ye falan sorulacak muhtemelen. Gerçi yarın sorulmasa da önümüzdeki süreçte e, bu coinlerin kaç adet olduğu, kaç adet dolaşımdan kalktığı, anahtarlarının yakılacağı e, ortaya çıkacaktır elbette. Ya bunlar tabii ki pozitif etkiler Luna Classic ama şöyle de bir durum var. Topluluğa devredileceği için şu an belirsizlik süreci de olacak. E, belli bir müddet dediğim bir yatay aşağı devam eder halen. E, ileriki süreçte yani sabredenler mutlaka güzel bir yerden satacaklar. Ya ben kimsenin zarar edeceğini düşünmüyorum ama işte bekletme konusunda sabır sınıyor. Herkesin sabrı yok. Herkes alayım bir anda kâr edeyim, aa, aynı gün falan. Yani siz profesyonel trader değilsiniz. Onu bizim gibi e, bu işi meslek edinmiş kişiler yapar. Mesela ben Diyorum işte genelde gün içi açar, gün içi kapatırım veya bir iki gün sürer pozisyonlar falan. Onları yapmak çok zor. Ya onları siz yapamazsınız. Sizin elinizdeki en önemli şey alıp beklemek. Ama tabii ki abartılı sürelerle beklemek de can sıkıyor. Ona hak veriyorum ben size. Durum böyle. Ee, bakalım yarın Chris Amani ne diyecek? Ee, ya ben de video çok çekmek istemiyorum şahsen. Gerçi sizler için e, çekiyorum. Onu da söyleyeyim ben size. Psikolojik destek oluyor size. Öyle yazıyorsunuz. E, özelden vesaire falan. E, ama her şey tekrardan ibaret oluyor şu an. Neyse şimdi bir grafik analizimizi yapalım. Videoyu da boş yere uzatmak istemiyorum. Yine uzadı sağ olsun. Şimdi e, ben size daha evvelki videolarımda on yedi on sekizindeki videolardaydı galiba. Bakabilirsiniz. doksan seviyesinin çok önemli olduğunu, bunun altına bırakmak istemediklerini, bırakmamaya çalıştıklarını belirtmiştim ve doksan üzerinde tutmayı başardılar. Günlükte e, tutmak gerekiyor. Ki günlükte üzerine attılar doksan seviyesini. Bakın günlükte hiç doksan altının hiç düşürmediler bile. Günlük grafiktir bu. Bakın doksanın altında hiç kapatmadılar. Şu beyaz kesik çizgi. Bu beyaz kesik çizginin altında kapatırsa zaten elli beşlere kadar gider demiştim. Kapatmadılar. Kapatmaya niyetleri yok gibi şu an. Ama şöyle bir durum var. Biliyorsunuz Bitcoin'de ben elli beş bine varan bir düşüş bekliyorum. O hemen bodoslamadan olacak değil yani. Zamana yayılarak olacak. Ben size bazen kriptolarda bazı alım e, gösteriyorum mesela falan ya. Onlar aradaki yani düşüş trendin arasındaki tepkiler ve yükselişler illaki olacak. O esnada sinyal verenleri zaten söylüyorum. Ama ana trend emin olun aşağıda Bitcoin'de de. Yani genel kriptolarda da. İşte arada tepkiler oluyor. Onları ben size öneriyorum çıkış derken. Yoksa ben şu an düşüş yönlüyüm psikolojik olarak kriptoda. Bunu da size belirteyim. Şimdi doksan üzerinde kalmaya devam ettiği müddetçe bu muhtemelen on bire kadar ilk etapta tepki verecek. Bakın şu kısım var ya, yatay. Bu sizi ilerleyen dönemlerde sabrınızı daha da fazla zorlayabilir. Her gün bakmayın. Olan şey belli. Yani mutlaka düşer. Düşerse de yukarı çıkar Luna Classic. Ama dediğim gibi biraz zaman lazım. Bu sene bir şey beklemiyorum ben. Umarım önümüzdeki sene bir şeyler olur. Çok acil paraya ihtiyacınız yoksa. Ben daha henüz Luna Classic'e girmedim. Zamanı var. Onu da size zaten söylerim. Şu an zaten Luna Classic haricinde yaptığım trade'ler yeterli oluyor. Ee, uzun vadeli bir yatırıma girersem de Luna Classic'e gireceğim. Söyle söyleyeyim. Ee, zaten ben uzun vadeli yatırımı sevmiyorum. Biliyorsunuz. Daha evvelden defalarca dedim. Durum bundan ibaret. Her şey stabil. Bir değişiklik yok Luna Classic'te. Beklemeye devam. Tekrardan görüşmek üzere.